Oruç tutacaklara sahur uyarısı yapan uzman zeytine dikkat çekti. Diyetisyen Gürel, susuzluk ihtiyacını arttırdığı için zeytin yerine badem veya ceviz öneriyorum. Hani bir de bazılarımız der ya, ben birazcık da kilo vereyim oruç tutarken, hiç sahura kalkmadan ya da uykumdan fedakarlık etmeyeyim, uyuyayım, aç karnına tutayım diyenlere de şu bakın e, dipnot. Sahur yapmadan oruç tutmak bel ve kalça bölgesindeki yağlanmayı arttırır. Evet, böyle de bir şey varmış.
Buyurun efendim.
Hiç öyle zannetmeyin ki ben sahura kalkmazsam daha çabuk kilo veririm.
<laughs> Gizli. Tabii.
E, öyle bir durum yok.
Yok.
Daha çok bel ve kalça bölgesindeki yağlanmayı arttırırmışsınız. E, diyetisyen de Beyza Güner böyle diyor. Evet, dinleyebiliriz diyetisyenimizi de.
Dinleyelim çünkü insanın en gizli kaldığı bölgelerdir. Orada hakikaten ciddi kilo alan insanlar oluyor.
Var.
Evet.
Dinleyelim bakalım.
Buyurun.
Ayının gelmesiyle birlikte artık bireylerin günlük beslenme şekli değişmektedir. Az az ve sık sık beslenme şeklini Ramazan ayında gerçekleştiremiyoruz. Ramazan ayında sahuru mutlaka yapmamız gerekir. Sahurda tok tutucu besinler önceliğimiz olmalıdır. Yumurta, bol yeşillik, zeytin yerine zeytin daha çok susuzluk ihtiyacını arttırdığı için zeytin yerine on on beş adet badem veya iki tane tam ceviz öneriyorum. Ağır yemeklerin tüketilmesinden yana değilim. Özellikle kahvaltı yapılmasını daha çok öneriyorum. Ek olarak yulaf ezmesi, süt, meyve karışımı gibi tok tutucu özelliğe sahip karışımlar da yapılabilir. Sahuru yapmadan oruç tutmak özellikle bel ve kalça bölgesindeki yağlanmayı arttırır. Sahuru yiyip yatma olarak kesinlikle değerlendirmeyelim. Mutlaka sahur saatinde uyanıp, e, kahvaltımızı yapabiliriz. Ve su tüketimimizin gün içinde az olabilmesi için su içeriği yüksek besinler de önemlidir. Anne sütünden sonra en kaliteli protein olan yumurtayı sahurda tercih edebiliriz. Susuzluk açısından şekersiz kompostolar tüketilebilir.
Evet, şekersiz komposto siz seversiniz.
<laughs> Ya şeker mutlaka oluyor da çok az oluyor ya da o meyve meyvelerin tadı var ya, meyvelerin tadı yetiyor.
Az olsun. Evet, bence de. Bana öyle yetiyor, biliyor musunuz?
O yetiyor. Zaten daha fazla tatlı da yenilmiyor, insanın hoşuna gitmiyor. Yani orada bir kayısı şeyini tadını alacaksınız huşaftan ya da üzüm.
Evet.
Bunlar olmadıktan sonra salt efendim işte şekerli olsun, tatlı olsun işe yaramaz efendim, onu söyleyeyim.
Evet.
Vallahi çok güzel. Ben bir şey söyleyeyim size.
Buyurun.
Bu aralarda diyetisyen işte çoğaldı tabii diyet şeyler.
Aha.
<laughs> Vatandaş demek ki ciddi bir şekilde yiyor. E, afiyet şeker olsun efendim, yiyin ama dikkat edin. E, diyetisyensiz nasıl e, efendim kilo veririm ya da nasıl formumda, formumu koruyabilirim de düşünebilirsiniz. Ve fakat bunlar da iş yapacak. Güzel güzel kızlarımız hepsi okumuşlar. Diyetisyen uğruyorsunuz, size bir program çıkarıyorlar, ona göre yaşıyorsunuz. E, yani fazla kaçırmayın efendim. Evet, buyurun.
Evet, aynen öyle.